Günümüzde gerek ekonomik, gerekse sosyal politikaların temel konularından birisini ücretler oluşturur. Özellikle gelişmiş ülkelerde çalışanların neredeyse yüzde doksanına yakının ücret ve maaş geliriyle geçinmelerini sağlıyor olmaları, ücret konusunun da ne kadar geniş bir kitleyi ilgilendirdiğinin en önemli göstergesidir. Emeğin fiyatı olan ücretin temel belirleyicileri emek arzı ve talebidir. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Denge ücreti, talep fazlası, arz fazlası, ücret katılığı ve etkin ücret teorileri. Bu programı izledikten sonra tam rekabetçi bir emek piyasasında denge nasıl oluşmaktadır? Emek arz ve talebindeki değişmelerin dengeye etkisi nasıldır? Ücretlerin azalma yönünde katı olduğu durumda bozulan denge tekrar nasıl oluşur? Tam rekabetçi bir firma için dengenin oluşumu nasıldır? Tekelci bir firma için dengenin oluşumu nasıldır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Emek piyasası dengesi konusunda başlangıç noktamızı rekabetçi piyasalar oluşturacaktır. Tam rekabetçi emek piyasası aslında gerçek hayatta birazdan sıralayacağımız varsayımları yönünden tüm özellikleriyle gözlenebilen piyasa değildir. Ancak analizimize kaynak dağılımının en etkin bir şekilde gerçekleştiği bu piyasa yapısıyla başlamamız daha sonra inceleyeceğimiz eksik rekabetçi piyasaların mükemmellikten ne kadar uzakta olduğunu anlamamızı sağlayacaktır. Tam rekabetçi bir emek piyasası için şu varsayımlar kabul edilmektedir. Firmalar karlarını, işçiler ise faydalarını azamileştirme peşindedirler. Piyasa şeffaftır. Piyasada homojenite vardır. İş piyasasında çok sayıda işçi ve işveren vardır, sendikalar yoktur. Piyasadaki bütün işler işçilerin rekabetine açıktır. Şimdi bir kısmının bir hayli kısıtlayıcı olduğunu söyleyebileceğimiz bu varsayımlar altında emek arz ve talebini bir arada ele alarak tam rekabetçi bir emek piyasasında dengenin nasıl oluştuğunu inceleyelim. Tam rekabetçi bir emek piyasasında piyasa dengesinin emek arz ve talep eğrilerinin kesiştiği X noktasında kurulduğu görülmektedir. X noktasında denge ücreti olan tam rekabetçi ücret düzeyine razı olup çalışmak isteyen herkes, işverenler tarafından talep edileceğinden piyasada işsizlik olmayacaktır. Denge ücretinde emek arzı, emek talebine eşit olup işsizlik olmadığından buna piyasayı temizleyen ücret oranı da denilir.
Önceki şekilde tam rekabetçi bir emek piyasasının kararlı denge halinde olduğunu, denge ücretinden sapmalar olsa da piyasanın zaman içinde tekrar denge ücretine döneceğini incelemiştik. Bu duruma tam rekabette tek ücret kanunu denilir. Tam rekabet piyasasının şeffaflık varsayımı gereği B şehrinde çalışan işçiler A şehrinde kendileri ile aynı özelliklere sahip meslektaşlarının daha yüksek ücret aldıklarından haberdar olacaklardır. Yine piyasanın mobilitenin tam ve maliyetsiz oluşu varsayımı gereğince düşük ücretle çalışan işçiler A piyasasına gireceklerdir. İş gücünün bu şekilde B piyasasından A piyasasına geçiş yapması diğer şeylerde değişime yokken göç alan B piyasasında emek arzının sağa yani artma, göç veren B piyasasında ise sola yani azalmaya doğru kaymasına neden olacaktır. Bu durumda A şehrinin piyasasında ücretler düşerken B şehrinde bunun tersi olacaktır. Emek piyasası gerek arz gerekse talep yönünden oldukça dinamiktir. Arz yönünden her yıl piyasaya yeni işçiler girer ve mevcut çalışanların bir kısmı iş değiştirirken talep yönünden de kimi işveren firmasını kapatıp piyasadan çekilirken bazıları da piyasaya yeni giriş yapmakla bir kısmı da işini büyüttüğü için ilave işçiye ihtiyaç duymaktadır. Böylesine dinamik iki unsurun dengede olabilmesi, ücretlerin değişebilmesi ve emeğin hareketliliği sayesinde mümkün olmaktadır. Bir piyasada talep fazlası ya emek arzı sabitken emek talebinin artması ya da emek talebi sabitken emek arzının azalması nedeniyle olabilir. Şekilde A kısmında arz sabitken talep artmış ve B kısmında talep sabitken arz azalmıştır. Her iki durumda da emek talebi fazlası ortaya çıkmakta ve işverenler arası rekabet ücretler üzerinde artış yönünde etkide bulunmaktadır. Emek piyasalarında piyasa dengesinin bozulmasına neden olan bir başka durum arz fazlasıdır. Arz fazlası şekilde gösterildiği gibi ya talepte bir değişme yokken emek arz eğrisinin sağa kayması ile ya da arzda bir değişme yokken emek talep eğrisinin sola kayması ile meydana gelebilir. Şeklin A kısmında talep sabitken arz artmış ve B kısmında da arz sabitken talep azalmıştır. Her iki durumda da emek arzı fazlası ortaya çıkmakta ve işçiler arası rekabet sonucu ücretler azalmaktadır.
Buraya kadar tam rekabetçi bir emek piyasasında arz veya talepte bir değişme olduğunda ücretlerin artarak veya azalarak piyasada yeniden dengenin sağlanabileceğini teorik açıdan inceledik. Gerçek hayatta ise parasal ücretlerin artabildiği halde azalma yönünde yapışkan yani rigid olduğu bilinmektedir. Parasal ücretlerin azalamaması kimi zaman sendikalardan ve toplu sözleşme düzeninden kaynaklandığı halde bazen de işverenler ücret indirimini arzulamazlar. İşte tam bu noktada akla şu soru gelir. Ücretler azalma yönünde yapışkan ise arz veya talep kaymasına bağlı olarak piyasada arz fazlası oluştuğunda bozulan piyasa dengesi tekrar kurulabilir mi? Bu soruya evet yanıtı verilebilir. Böyle bir durumda piyasanın yeniden dengeye gelmesini sağlayan unsurlar nispi ücretler ve faktör hareketliliğidir. Tam rekabet piyasasında denge ücretinin nasıl belirlendiğini ve dengenin nasıl değiştiğini inceledikten sonra hem ürettiği ürünün piyasasında hem de emek piyasasında tam rekabet piyasasında olan bir firmada ücret ve istihdam düzeylerinin nasıl belirlendiğini inceleyebiliriz. Emeği tam rekabetçi bir piyasadan istihdam eden firma, piyasada bu tür emeği istihdam eden çok sayıda firmadan birisi konumunda olacaktır. Emeğin fiyatı bu durumda tam rekabetçi ücret düzeyi olarak kabul edilir. Firma ücret düzeyinden dilediği kadar işçi çalıştırabilir. Firma bütün işçilere aynı ücreti ödeyeceğinden hem ortalama emek maliyeti hem de marjinal emek maliyeti bu ücrete eşit olacaktır. Emek piyasasında tam rekabetçi olan bir firma için ücret zaten piyasada belirlendiğinden burada belirlenecek tek şey vardır: istihdam düzeyi. Şekilde firma emek arzı ile emek talebinin kesiştiği noktanın işaret ettiği L sıfır istihdam düzeyi kadar işçi çalıştıracaktır. Şimdi yukarıdaki analize ufak bir farklılık getirerek emeği tam rekabetçi bir piyasadan alan ancak ürettiği ürünün piyasasında tekelci konumda bulunan bir firmada denge ücret ve istihdam düzeylerinin nasıl oluştuğunu inceleyelim. Firma ürettiği ürünün piyasasındaki tek firma olsa da emek istihdamı konusunda piyasada binlerce firmadan birisidir. Bu nedenle piyasada oluşan tam rekabetçi ücret düzeyini veri olarak kabul edecek, işe aldığı her işçiyi aynı ücretten çalıştıracağı için bu ücret düzeyi aynı zamanda ortalama emek maliyetine ve marjinal emek maliyetine eşit olacaktır. Ancak firma ürün piyasasında tekelci olduğundan emek talebi önceki şekilde gösterilenden farklı olacaktır.
Bu farklılığı gösterebilmek için şekilde hem tam rekabetçi hem de tekelci emek talep eğrileri yan yana çizilmiştir. Ürün piyasasında tekelci bir firmanın emek talep eğrisinin tam rekabetçi bir firmanın emek talep eğrisinin sol tarafında yer almaktadır ve daha dik bir eğridir. Oligopol piyasası, endüstrideki üretimin büyük bir kısmının az sayıda firma tarafından yapıldığı bir piyasa türüdür. Oligopol piyasasında firmaların üretim, satış, yatırım ve reklam planlarında karşılıklı bağımlılık söz konusudur. Bu tür piyasalarda iş kolundaki toplam üretimin büyük bir kısmını gerçekleştiren az sayıda büyük firma emek piyasasında da etkilidir. Şekilde oligopolcü bir firma için denge ücret ve istihdam düzeylerinin nasıl belirlendiği gösterilmektedir. Oligopolcü firmaya olan emek arz eğrisi L bir istihdam düzeyine kadar sabit bir ücretten yatay eksene paralel bir şekildeyken L bir istihdam düzeyinden sonra pozitif bir eğim taşımaktadır.
Firmanın emek talebi L bir talep eğrisinden L iki talep eğrisine arttığında oligopolcü piyasadaki geçerli ücreti arttırmadan istihdamı L sıfır istihdam düzeyinden L bir istihdam düzeyine arttırabilecektir. X noktasında firma piyasadaki işsizlerin tümünü istihdam etmiş olmaktadır. Oligopolcü firma istihdamı L bir istihdam düzeyinin ötesine arttırmak istiyorsa, başka firmalarda çalışan işçileri kendi firmasına çekebilmek için V sıfır ücret düzeyinden daha yüksek ücret yani V bir ücret düzeyi ödemesi gerekecektir. Bu nedenle şekilde emek arz eğrisi X noktasında dirsek yapan ve o noktadan sonra pozitif bir seyir takip eden bir eğri olacaktır. Tam rekabet piyasası varsayımları altında emek arz ve talebini bir arada ele alarak piyasa dengesi oluşumu denge ücret ve istihdam düzeyini belirler. Denge ücretinde emek arzı emek talebine eşit olup işsizlik olmadığından buna piyasayı temizleyen ücret oranı da denir. Tam rekabetçi bir emek piyasasında kararlı denge hakimdir. Denge ücretinden sapmalar olsa da piyasa tekrar denge ücretine dönecektir. Bu duruma tam rekabette tek ücret kanunu denir. Arz ve talep yönünden oldukça dinamik olan emek piyasalarında ücretlerin değişebilmesi ve emeğin hareketliliği sayesinde denge sağlanır. Bu programda tam rekabetçi bir emek piyasasında denge nasıl oluşmaktadır? Emek arz ve talebindeki değişimlerin dengeye etkisi nasıldır? Ücretlerin azalma yönünde katı olduğu durumda bozulan denge tekrar nasıl oluşur? Tam rekabetçi bir firma için dengenin oluşumu nasıldır? Tekelci bir firma için dengenin oluşumu nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Çalışma Ekonomisi kitabının dördüncü ünitesinde yer almaktadır.